Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? Bugün tekrar sizlerle birlikte Super Bear Adventure oynayacağız. <clears throat> Super Bear Adventure'da bugün ne yapacağız? Büyük gizemleri size açıklayacağım. Büyük gizemler dediğim yani benim bildiğim gizli yerler. Yani anladığınız, anladığınız. Lan ben buraya niye geldim oğlum? <laughs> En son galiba Kar Vadisi'ne gitmiştim. Bilmiyorum. Bu arada ben karakterimi büyüttüm. Çünkü arkadaşlar bir de şöyle bir tane yüz ayarladım. Ama bugün sizlerle birlikte yağmurluğu da alacağız. Şöyle göstereyim ben şuradaki adamımızdan, tavşandan. Ee, e, dün ve öbürsü gün iki tane Trist Po <laughs> Tristpo e, şeysi e, Tristpo akçesi <laughs> Tristpo bileti aldım ve e, çok güzel bir teklif geldi. Ben zaten bu yağmurluğu almak bayağı bir istiyordum ve bu, bugün bunu alıp sizlere gizli yerleri göstereceğim. Evet arkadaşlar. E, bir dakika, kayıt alıyor mu lan tablet? Heh, tamam. Evet, o zaman alıyorum. Aldım vallahi aldım. Sıfır tane Trispo biletim kaldı, Allah kahretsin. Yağmurluk da yağmurluk, yağmurluk. Kaplumbağa şeysi gidiyor da o kadar da olsun kardeşim, bana ne yani. Bu arada Maybe'nin şeysi her gün değişiyor mu? Ona da bir bakmak lazım aslında. Da neyse, evet, hiç uzatmadan göstereyim. Ee, ilk önce Kar Vadisi'nde var. Bu arada yağmurluk bayağı yakıştı lan. Neyse, ilk önce Kar Vadisi'nde var. Ee, arkadaşlar şuradaki bakın bu açıktı ama olsun. Bunu böyle kırıp alıp istediğimiz yere götürebiliyoruz da bana ne kardeş. Ee, şimdi bu şelale gibi buz tutmuş şelalenin arkasında kapı var. Boşluk vardı zaten, anlamışsınızdır. Burada da bizim Şika kardeşimiz var. Neyse, Drama Queen'e bağlamayalım. Ha dur lan, ben yine Şika'nın yerine gelmişim, pardon. Evet geldik. Ee, bir de burada vardı galiba. Aynen. Lan dur. <laughs> Yanlışlıkla duvara tırmandım. Ha şu iki bin yirmi beş güncellemesi var ya. Duvara, yanlışlıkla duvara tırmanıyoruz. Evet, burada da bir tane delik var bu şeyin, denizin. Onu dal artık.
Dalsana kardeş. Kardeş deliğe gir kardeş. Ondan sonra çık buradan kardeş. Tamam kardeş. Bakın burada honeyler var. Ee, burası ayıların mı arıların mı? Yok. Ayıların tutulduğu yer burası. Ayıların demeyelim de oyundaki en son ayının tutulduğu yer. Burada o zehirli honeyler var. Zehirli pekmezler. Ya ben ona pekmez diyeceğim. Sen, siz beni aldırış etmeyin. Lütfen aldırış etmeyin. Ee, neyse ikinci gizemimiz arkadaşlar. Ee, ikinci ve üçüncü gizemimizi bu arada birleşik yaptıracağım. Evet. Ee, şuradan hemen bir tane şeysinden alalım. Şeysinden mi? Şeysinden şüpheli. Gel kardeşim. Kardeşim mi? Neyse şuradan hemen kargo taşımacılığı sayesinde. Gel. Oha! Oğlum o taş onu nasıl kırdı? Gel bakayım. Oğlum bak ben gel bakayım bakayım öyle konuşuyorum. Koy. Şimdi. Amına gel. Oyunun burasında galiba dışı var. Oyunun burasında galiba dışı var ne demek oğlum? İyice saçmaladım. Amına gel. Hop hop hop. Gidemedim. Galiba tam şurası. Allah'ım düştüm ya. İşe bak, yağmurlukla suya atlıyoruz. Neyse, bu arada benim nefesim kesiliyor. Nefesim kesiliyor. Ama gerçekten kesiliyor. Şaka maç değil. Hastaneye gideceğim. Annem anlamıyor. Ama hastaneye gideceğim. Hastane vlog istiyorsanız bu video tam tam... Şaka yaptım oğlum. Hastanede niye vlog çek... Ya o burası ab abomumun <laughs> ne? Burası olmuyor. Orada ne vardı? Dünyanın dışına mışına çıkıyorduk işte. Boş boş şeyler işte. Ya oğlum oyunlar niye dünyanın dışına çıkıyor? Mal mısın? Ya Rabbim Allah'ım ya. Lan kutu. Neyse beş dakika doldu. iki dakika videoyu kapatıp ben geri geleyim. Şuradan. Lan dur, yanlışlıkla şey yaptım. Ben hemen kapatıp geri geliyorum. Evet, geri geldim. Şöyle içimiz rahatladı ve geri geldim. Neyse hemen şu tepeden yukarıya çıkalım yağmurluğumuzla. Ya oğlum çok mutlu oldum. Ben yağmurluğu istiyordum. Ama yarın Kozmik Ayı gelecek galiba. Em, yarın da görev yapıp ben Kozmik Ayı almak bayağı bir istiyorum da.
Bakın arkadaşlar, ben iki saat burada Backrooms'a çıkmaya çalıştım.
Kozmik Ayı bir işe yaramıyor.
Ee, şimdi ben çıktım daha yeni.
Burada ne güzel sekiz bit var.
Buraya fotoğrafları koydum. Arkadaşlar bir de iki saat uğraşıp çıkamadığım için e, videoyu on nokta yirmi bire alabilirsiniz.
Şaka şaka mı? Abi güzel. Niye şaka olsun? Gelsene.
Kanka gel. Kanka speak English. Ya oğlum ya. Ay am. Hoppa. Ananın üstünde durdum. Bir dakika, şurada diken yok. Allah kahretsin. Ama oradaki taşı almak istiyorum. Nasıl yapacağım? Tamam, yapmayacağım. <laughs> Şaka şaka yapacağım. Ama o öyle türlü değil. Öyle türlü mü değil? O türlü değil. Şurada var. Alayım. Satılmışlar. Gönderdiğim ayaklar çorabına oldu mu? Mendili ayağına, mendil verdim ayağına. Kara kına ayaklar. Ayaklar. Arkadaşlar bu arada <clears throat> Gizem'in adını söylemeyi unuttum. Backrooms. Backrooms'a gideceğim. Herkes biliyordur. Ben dün keşfettim bu Backrooms'u. Hatta yaptım. Gönderdiğim ayaklar çorabına oldu mu oğlum ne yapıyorsun? Bırakmışımdır Allah'ım inşallah. Allah'ım inşallah düşmemiştir. Oğlum taş düşmesin diye Allah'a dua eden ilk insanım galiba. Aa, düşmemiş. Allah'ım sana şükürler olsun diyeceğim de çıkamadı. Oh yes. Ben parkur prosuyum. Bakın A A B yapıp ondan sonra B'ye abanacağız, tamam mı? Bakın izleyin. Abanamazsam. Abandım. Abanamadım. Ah! Çıldıracağım oğlum. Arkadaşlar neyse ben hemen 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 çıkıyorum. Çık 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 çık. Bu arada bize kesit olmaz. Bakın hile yapmayız kardeş. Düştü, düştüysek düşmedim ben proyum demem yani. Ben pro değilim. Benden daha pro olan insanlar da var ama ben de bir müddet proyum yani. Anladınız mı? Hoppa! Oo! Oğlum ben niye gidemiyorum? Çıldıracağım. Çıldıracağım. Tamam ben de diğer türlü denerim. Suyun üstüne atlarım. Çünkü suyun üstünden de gidiliyor biliyorsunuz ki Backrooms'a. Ya da bilmiyorsunuzdur çünkü bu videoyu izleme sebebiniz ne? Gizli yerleri öğrenmek yani. Oha lan, çok mantıklı konuştum ilk defa. Evet. Ben de bu direği buraya... Direği mi? Ben de bu direği niye buraya koyduklarına anlam verememiş. Neden anlam veremediğimi anladım. Da oğlum ben bir türlü gidemedim arkadaşlar yılları. Arkadaşlar çıldıracağım.
Bir şeytan videoyu kapatıyormuşum, yapıyormuşum. Bak çıldırırım ha. Gönderdiğim ayaklar çorabına olduğumu anladım. Ben bir şey yanlış yapıyorum ya. Arkadaşlar anladım ben neden olmadığını. Tamam. Videonun iki dakikası ona boşa gitti ya. Üf. Videonun iki dakikasını atlatabilirsiniz. Çünkü boşa gitti. Canınız sıkıldıysa bu arada dört yirmi dördü alabilirsiniz diye yazı koyarım oraya. Gönderdiğim ayaklar çorabına olduğumu mendili ayağına. Bakın şöyle yapıp böyle yapacağım. Ondan sonra B'ye basacağım bakın. Hoppa! Abi tamam. Tamam ben oyunu bırak, hadi bay bay. Abi olamaz ama böyle bir şey olamaz. Ha ben dün tekte Backrooms'a gittim ama. Dün tekte gittim, anlıyor musunuz mu? Bu ne lan? Neyse. Arkadaşlar anladınız mı siz ne yapmak istediğimi? Öyle de Backrooms'a gidersiniz işte. Şimdi kovanda bir tane bir yer var. Kovan. Gönderdiğim ayaklar çorabına oldu mu? Niye kasıyor lan oyun? Niye kasıyor lan oyun? Hoppa hoppa hoppa. Elim kaşındı. İki saniye elimi kaşıdım sadece oğlum. Üç, iki, bir. Bakın oraya bastım, orada bir tane gizli yer var. Böyle çok yüksekten bir parkur var. Ondan sonra kar vadisine de düşüyoruz. Bakın bakın bakın. Her yerin açığı göz açığı mı gözüküyor? Hı. Baksanıza. Gelin parkur yapalım. Ne boş iş ama yapalım hadi. Videonun süresi bitiyor. Hemen kapatıp ben geri geliyorum. Hadi bak. Evet. Geri geldim. Gönderdiğim şimdi buraya nereden çıkıyor? Tam şuradan çıkıyormuş. Bu arada bakın bu Kaptelus'un kardeşi Kaptelus bana iki yüz elli şey vermiyor. Bu arada neden ben o Kaptelus dediğimi anlamadıysanız bakın onun merhaba benim Kaptelus Kaptelus'un kardeşi diyor. Ben ona Kaptelus diyeceğim. Ve ben onun akçeyi topladım bir keresinde ve ben hala çarkı felek çeviremiyorum. Ben anlayamadım. Belki bana oradan iki tane transport şeysi çıkacak. Yani sen nereden biliyorsun kardeş?
Anladın mı? Şimdi Bemotepe çölünde bir yer yok galiba ben. Ya da var da ben bilmiyorum. Tamam geçsene. Yani illaki vardır. Ama yani açıkta bir yerde var. Onu da göstereyim mi bilmiyorum. Açıkta bir yerde var. Orası da zaten ha, Penguin'in şeysi. Oğlum sen yine mi dondun? Ha, doğru seviye yeniden başlattın çünkü. Gönderdiğim ayaklar çorabına. Gel bakayım sen gel. <clears throat> Ya ben Backrooms'a gitmek istiyorum ben. Bak da benim adım Yağız'sa ben o Backrooms'a gideceğim ben. Kendime iddia koydum arkadaşlar. İddianın ortasına da iddiayı ortaya koydum. Mesela düşüyordum. Hayır. Düşüyordum dedim, düştüm ama ya. Geç. Heh. Bu da geçmiyor iki saatte. Neyse gelmişken de şunu alalım bari. Gelmişken almak gerekiyor. Bu arada çok mutluyum bugün. Yağmurluğu aldım. Yağmurluk. Bakın fermuarı bile var. Düşüyordum, düştüm zaten. Bakın fermuarı bile var. Evet. Zaten fermuarı olması lazım. Çünkü bir yağmurluğun da fermuarı yok. Ya oğlum ya nereye düşüyorsun? Koy desem koymazsın. Koyunca da koyuluyor anam. Ne dedim oğlum ben daha demin, çok değişik bir cümle kurdum ben daha demin. Gönderdiğim ayaklar çorabına oldu. Bu arada o şarkının orijinali değil ha. Ondan sonra Yağız hiç şarkı bilmiyor falan demeyin. Bir de şey yapıyormuşum. Ben şarkı bilmeyip kendi şarkılarımı yapıyormuşum. Şarkı biliyorum ama kendi şarkılarımı yapıyorum yani. Öyle ama ama öyle düşünmeyiz. Hayır. Hayır. Oh son anda kurtardım. Hayır. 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 Gel. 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 Ama gel diyorum sana iki saattir. Sen beni niye dinlemiyorsun? Salak şimdi suya düştü. Neyse ben tek yaparım. Hiç sıkıntı yok. Ben tek yaparım. Beni hep arkam, arkamdan vuranlar var. Mesela video çektiğim Yusuf beni bayağı bir arkamdan vurdu. Ben Yusuf'un buradan bak Yusuf sana şunu söylüyorum, ben senin tamamına koy. İyi. Tamam mı? Neyse beni arkamdan vurmak neymiş sana beş yüz kişilik aileyle göstereceğim ben. Hoppa şup.
Düşülmüyor. Düşülmüyor. Çıldıracağım. Ben dünyanın dışına çıkarak yapmayı deneyeyim bir de. Öyle de olabiliyor çünkü. Bu arada ikinci ve üçüncü şey karışık demiştim ya, onu yapamadım derken bu parkur niye hala burada, ben onu anlayamadım. Hoppa cup. Evet, hoppa cup. Şu arcade'le oraya çıkmaya çalışacağım dedim de çıkamam ki. Hmm, hmm, çıkamadım. Evet, videomuz bu kadardı galiba. Galiba ama. Ee, arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Haydi görüşürüz. Bir dakika. Haydi görüşürüz. Bye bye.